Tanıtımı için bir aradayız. Ayrıca da bir genel olarak 2025 yılı değerlendirmesi yapıp birbirimizle istişare etmek için de bir fırsat zemini oluşturmuş olduk. Kaymakamlarımız da buradalar. Kampanyamız hepimizin hayatında karşılaşmasını hiç ummadığımız ama başımıza geldiği zaman da yapay olarak bulunması, üretilmesi imkansız olan kan bağışı üzerine bir farkındalık ve sürdürülebilirlik zemini hazırlamak için Kızılay'la işbirliği şeklinde 2026 yılına hayırla girmek için bir vesile oluşturuyor. Kampanyamızın adı aslında biz candan birbirimize bağlıyız. Özelinde genel olarak Kızılay'ın bir mottosu bu. Ama Hakkari özelinde konuyu özelleştirdiğimizde ulaşmak istediğimiz, temel olarak koymak istediğimiz hedef de geçen yıl Türkiye 2025 yılı itibariyle Kızılay 3 milyon kan ünite bağışı alarak vatandaşlarımızdan şimdiye kadarki tarihi rekorunu kırmış durumda. Bu rekorlar hep böyle bir yüksek zirveler hatırlatıyor. Bizim özelimizde de bunu biz Sümbül Dağı ile özdeşleştirelim dedik. Sümbül Dağı ile ihtişamı, görseli ve hep zirveyi gözümüzün önünde Hakkari'mizde bizlere canlandırıyor. Sümbül Dağı'nın rakımı 3487. Dolayısıyla Hakkari'mizde de yeni yılın ilk saatleriyle itibariyle 3487 ünite kan bağışı için bir kampanya başlatmak istedik. Hayırlı bir iş ve bu farkındalığı oluşturmak için de sizlerle bir araya geldik. Hem basın mensuplarımızla hem de sizlerle. Kan bağışı malumlarınız olduğu üzere biraz önce de vurguladım, altını çizmeye çalıştım. Yapay olarak üretilemeyen, tek nakilcisi ya da bağışçısının insan olduğu bir hayati materyal. Dolayısıyla bunun temini ancak insandan olabiliyor. İnsanın içindeki bu fedakarlık, başka insanların hayatlarına dokunabilme duygusu aslında onu en diğer canlılardan ayıran önemli vasfı. Biraz önce söylediğim gibi geçen yıl 3 milyon ünite kan bağışıyla ciddi anlamda bir rekor kırıldı ki Hakkari'mizde de başlayacak yeni yılın ilk saatleriyle başlatacağımız bu kampanyada da belki tarihindeki en fazla kan bağışında Hakkari'miz, Hakkari'li hemşerilerimiz.
2026 yılının ilk aylarında gerçekleştirmiş olur. Allah kimseyi çaresiz bırakmasın, hastalıkla imtihan etmesin. En yakınınızın kana ihtiyaç duyduğu anda o kan temininin <clears throat> hastaneden ya da bir başkasından zamanla yarıştığınız bir zaman periyodunda ne kadar önemli olduğunu da yaşayarak hissedebiliyorsunuz. Birkaç defa kişi olarak, birey olarak benim de başıma geldi. Dolayısıyla hiç temennimiz olmasa bile kan stokları olması gereken bir olgu. Bunda sürdürülebilir olması gerekiyor. Kan yanılmıyorsam 40 gün civarında, değil mi?
Evet.
40 gün olarak hastanelerde, depolarda kendi steril şartlarında depolanabilen, bulundurulabilen bir ihtiyaç maddesi. Onun için bu kampanyayı çok önemsiyorum.
Değerli basın mensubu, hepiniz hoş geldiniz, saygıyla selamlıyorum. Kamu yararına çalışan, hayatımızda önemli yeri olan Kızılay'ın en önemli çalışmalarından biri olan kan hizmetleridir. Devletimiz tarafından görevlendirilerek kan tedariğini üstlenen, kaynağı insan olan ve üretilemeyen kan hayati öneme sahip bir tedavi unsurudur. Kızılay tarafından kurulan Kan Hizmetleri Genel Müdürlüğümüze bağlı olan Güneydoğu Bölge Kan Merkezimiz Van, Muş, Hakkari, Iğdır ve Bitlis illerinde faaliyet göstererek bu illerdeki kamu ve özel hastanelerin kan ihtiyacını gidermektedir. Türk Kızılayı 2025 yılında Sayın Valimizin de özellikle üzerinde durduğu ülke genelinde 3 milyon üzerinde kan bağışı alarak rekor kırmış ve hastanelerde tedavi gören hastaların hizmetine sunulmuştur. Bu doğrultuda 2026 yılı için Hakkari Valimiz Sayın Ali Çelik'in riyasetinde anlamlı bir hedef belirlenmiş. Hakkari'nin simgesi olan Sümbül Dağı'nın rakamına atfen 10 günde 3487 ünite kan bağışı toplama hedefi oluşturulmuştur. Belirlenen bu hedef kapsamında Hakkari ili merkezi ve ilçelerinde 10 gün boyunca kurulacak olan bağış noktalarında vatandaşlarımızın kan ihtiyacı alınacaktır. Düzenlenecek bu kampanya ile hem toplumsal farkındalığın artırılması hem de hastanenin kan ihtiyacını kesintisiz olarak karşılanması amaçlanmaktadır. Bu anlamlı organizasyona öncülük eden başta Sayın Valimiz Ali Çelik olmak üzere kaymakamlarımıza, güvenlik güçlerimize, il emniyet müdürlerimize, kurum amirlerimize ve kan bağışçılarına destek olacak olan tüm vatandaşlarımızdan şimdiden teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.